Hacettepe Üniversitesi'nin 2018 yılında yaptığı Türk Nüfus ve Sağlık Araştırması'na göre Türkiye'de her 5 evlilikten biri maalesef akraba evliliği sevgili izleyiciler. İşte akraba evliliğinin olumsuz sonuçlarından biri de erkek kısırlığı.
Doğuya doğru gittikçe akraba evliliğinin oranlarının %40, %50'lere geldiğini görmekteyiz. Ancak batıya doğru bu oranın azaldığını görüyoruz ve Türkiye genelinde de %20 olduğunu görüyoruz. Biz kendi hastalarımızdan 246 nedeni bilinmeyen azospermik erkekte akraba evliliği oranını araştırdık. Ve yaptığımız çalışmada 81 erkeğin anne ve babasının birinci derecede akraba olduğunu gördük. Yani 3 erkeğin birinde anne ve babanın akraba olduğunu tespit etmiş olduk.
Erkeklerde kısırlığa sebep olan azospermi mikrotese operasyonuyla tedavi edilebiliyor.
Üretim bozukluğu olan erkeklerde testis dokusundan sperm elde ederek bu erkeklerin çocuk sahibi olmalarını mikroenjeksiyon yöntemiyle sağlıyoruz. Mikrotese operasyonları mikroskop altında yapılıyor ve testis dokusunun içerisinde sperm üreten bölgeleri büyük büyütme uygulayarak tespit etmeye çalışıyoruz ve isabetli yerlerden örnek aldığımız için sperm bulma başarısı yaklaşık %50 olasılıkla mümkün olabiliyor. Elde edilen spermler eşlerinin yumurtalarına mikroenjeksiyon yöntemiyle aktarılarak çiftlerin çocuk sahibi olmalarını sağlıyoruz.
Hastalar ilk tedaviden sonra umutsuzluğa kapılmamalı, tedaviye devam etmeli.
İlk mikrotese operasyonunda başarılı olunamayan azospermik erkeklerle ilgili yeni bir makalemiz de yayına kabul edildi. 125 ilk mikrotese operasyonunda sperm bulunmayan erkekteki sonuçlarımızı yayınladık. İkinci mikrotese operasyonunda 5 erkeğin birinde sperm bulma başarısı gösterdik.
Hocam yaptığınız bu çalışma özellikle akraba evliliğiyle ilgili olan tedaviye nasıl yansıyacak ve ne zaman olur?
Nedeni bilinmeyen azospermik erkeklerde altta yatan sebebin genetik olduğunu düşünüyoruz. Ve akraba evliliği sonrasında oluşmuş olan bu durumu hangi genlerden kaynaklandığını bu aileleri araştırarak ortaya koymaya çalışacağız. Tabii ilk önce nedeni ortaya koyacağız. Daha sonra da yeni tedavi yöntemleriyle sperm üretimi ile ilgili sorununu ortadan kaldırmamız mümkün olacaktır.